Bakım gel bakayım oğlum. Oy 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 oy, ben bunu ne yapayım? Oy kerata. Lan namussuz. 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 He? Hani anne? Hani annen? Anında bu şerefsiz bak kolluyor. Hani anne? Annem bu mu? He? <laughs> Kaçtı.
Kaçtı mı?
Yavru kaçmadı, büyüğü kaçtı. Gel bakayım seni biraz seveyim bakayım. Şunun kafanı var ya hart diye dişlerim ha. Kafanı var ya. O kafanı var ya hart diye dişlerim senin ha. Bizim kediyle aran nasıl? He? <laughs> Nasıl kaçtı şerefsiz. <laughs> Gel pis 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 pis. Al al pis pis pis. Al pis pis pis. Oy kafaya bak, kafaya bak bak. Kafaya bak, kafaya.
Dili yılan dilidir ama.
Olsun.
<laughs>
Kerata ya. Çok tatlı bir şey ama. Hadi gez bakalım hadi. Gez biraz, gez git. Git annenin yanına.
O resimlerinizi aldım ben orada.